Sen yoksun ya anne bu dünyada. Tadım da tuzum da yok anne. Attığım çığlıkları kimsecikler duymuyor anne. Bu akşam da bir başkayım anne. Geceyi gündüzü hissetmez oldum. Ne olurdu gitmeseydin. Beni yetim öksüz bırakmasaydın. Annem, canım annem. Şimdi benden çok uzaklarda, başka bir diyarın meleğisin annem. Annem annem, güzel annem. Çok özledim kucağında ağlamayı, ellerini başıma koyup teselli etmeni anne. Hasretim bir yudum sevgiye annem. Ağlamaktan gözlerim kurudu. Kimsesizler ülkesinde bile yalnızım be annem, annem, canım annem, kurban olduğum annem. Anam yok ki derdimi bilsin, bacım yok ki gözyaşlarımı silsin. Kurban olduğum annem benim. Sensiz bu dünyada yaşanmıyor anne, nefes bile alamıyorum. Aldığım her nefes bana bir zehir gibi geliyor anne. Neredesin be annem? Neredesin?
Gitme gülüm, gitme gülüm, gidersen de beni de öldür de git. Kelebekler gibiydik, ne oldu da böyle olduk? Hani sol yanındım, nefesindim. Şimdi neden gidiyorsun? Söz vermiştin, güvenmiştim ben sana. Hiç mi umudun yok benden? Gitme sevdam, gitme canan. Bari son sözümü dinle bari. Hayallerim artık üşüyor, titriyor. Benim de artık umudum kalmadı. Sen gidersen ben de bir ölüyüm artık.